Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kara. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugün e, görevimizi yapacağız. Hem de Brawl Pass yolundaki e, ödüllerimizi alacağız. E, şu anda El Primo'yla e, on bin ay, on bin mi yüz bin daha hasar verince e, görevimiz tamamlanmış olacak. E, ve iki büyük kutu bir de on elmas e, ödüllerini almış olacağız. İçerisinden bir şey çıkacak mı? Çıkmayacak. E, çünkü biliyorsunuz burada Supercell var. E, en çok hasar verebilecek bir mod olarak savaş topunu e, belirledim. Hesaplaşma desem yani yakından direkt ölürüm. Çünkü yakın vuruyorum ben. Yani uzak vuran bir savaşçı gelse uzaktan vursa keskin nişancı olarak zaten e, ölürüz. Hem hasar ver, verirsek de maksimum tek hesaplaşmada e, üç bin hasar falan veririz diye düşünüyorum. Tuttum. Bizim takımda kahraman bir var. Bu kostüm de çok güzel ya. üç yüz yüz elli taşlı bütün kostümleri beğeniyorum ben. Ve bu markasında. O. Herhalde öldüm diyecektim. Ölmedi. Ay şimdi öldüm. Şu anda geliyorlar. Tutabilir miyiz bilmiyorum. Yedik herhalde golü. Benim ultimi değiştirebilir belki. Evet. Ölmeyelim. Ah, sonunda. Neyse. Şu Mike var ya çok sıkıntı yaratıyor. Mike ve Pam hep uzaktan oluyorlar. Özellikle de Mike. Yani ikisi de. Atılmıyor ki ya. Hemen iki saniyede alıyorlar adamı. Son yirmi saniye. Evet tuttuk. Güzel uzaklaştırdı bu.
Evet. Öldü. Mike gerçekten Mike çok sorun. Uzatmaya kalınca bir de şimdi de Pam sorun olacak. Mike da Pam daha da sorun olacak yani uzatmada. Duvarlar kırıldı. Yo, yemedik o. Çok iyi. Bunu bana verseydi attı ama herhalde ya. Ya. Böyle oyuncuları hiç sevmiyorum ya. Mesela orada bana verseydi ben de ona belki verirdim. Yani işbirliğiyle gol atmış olurdu. Ya. Evet. Verin. Ne oluyor ya? Öl, öldük, öl, ölmedik. Ne oluyor ya? Değiştirdim. Gol değil mi? Güzel. Oy, bu maçta da bir sürü hasar verdik. Çok uzadı. Evet, kırk bin yüz hasar daha verdik ve şimdi yetmiş bin kaldı herhalde. Bilmiyorum. Devam edelim o zaman. Primo'yu da bayağı kasmış olduk. yedi yüz yirmi kupaya falan gelebilir e, görev bitince. Burada bir level vardı. Primo'yu çekemezdiği için hemen, evet, güzel. Sonra can basalım biraz. O da iyi yardım ediyor. Poco'nun gelmesi çok iyi oldu cidden. Evet. Bu maçta çok hasar veremeyeceğiz herhalde. Çünkü bizim takım çok güçlü. Direkt gol atıyorlar. Yani amaç da o zaten ama biz hasar vermek için girdiğimiz için. Ya hadi be. Böyle iki saat bekliyorlar. yedi yüz bir kupa olduk. El Primo ile evet bakın altı bin sekiz yüz hasar vermişiz. Sonra altmış bin herhalde. Ama bu maçtan sonra internetimi kontrol edebilirim belki. Evet. Ultisine artı bir hasar artı bin hasar veriyor. O yıldız gücünü aldığı için direkt dört bin seksen altı ve öldü.
Çok iyi bir maçtı. Ezdik geçtik. yedi yüz dokuz kupa oldu El Primo'muzda. Çok iyi ya. Görev bitince de bakarım. Belki yerelde El Primo ile girmişimdir ama çok düşük ihtimal. Ben yan hesabımdan e, dört hesabım var. Bir yüz kırk bir kupalık, biri iki yüz elli kupalık, e, diğeri on beş bin, diğeri de işte bu hesap. E, on beş bin kupalık yan hesabımda şey, parayla altıncı sıraya kadar çıktım. sekiz yüz elli altı kupaya kadar Türkiye'de. Bu arada artık havalar çok sıcak ya. Valla oynarken bile terden ölüyorum. Ultiyi de boşuna attık değil mi? Poco ne yapıyorsun ya? Zaten maç değilsin. Dur abi. Hayır ya, ultiyi neden öyle kapatıyorsun? Çok coştum. Ama bizim Poco'da iş yok ki. Adı ne ki Poco'nun? Poco'nun adı yok. Herhalde bu maçta yenildik. Evet, yenildik. Çünkü Poco. Evet, ismi de yoktu, yokmuş. İsimsiz. Evet, çok az hasar kaldı. yirmi bin gibi. Ondan sonra ödüllerimizi alacağız. Yani bir aksesuar beklerim. Ee, hatta Nita'nın yıldız gücü gelirse mükemmel olur. Ee, direkt sekiz yüz kupalara kasabilirim Nita'yı. Sonuçta aksesuar da var. Ee, onun dışında başka ne gelebilir? Nita'nın ikinci yıldız gücü, birinci yıldız gücü. Başka karakter hiç sanmıyorum. Gelirse de gizemli gelir. Efsanevi hayatta vermem. <laughs> beş yüz canım var, geliyor bana vuruyor ya. Aa, ne kadar mayın verdim ya. Ben şimdi takacağım diye. Sorun yok.
Evet, attım. Ee, bu maçta herhalde görev tamamlandı. Yok. Evet, çok çok az kalmış. Bir maçtan sonra biter diye düşünüyorum. Ee, ya, yani sonuçta bir şey çıksın da büyük kutulardan. O beni mutlu eder. Ee, bu arada arkadaşlar attığım son mu, sondan ikinci, birinci mi bilmiyorum. Ee, o videoda Hero ile maç yaptığım videoydu. Ee, dediğim gibi e, yan hesabımda altıncılığa kadar ulaştım ve altıncıyken e, Hero ile maç yapmış bulunuyorum. E, onu da sizlere derlemek isterim. Güzelce attık böyle. E, bayram kupa kasma turnuvasına da katıldım. E, yüz kırk bir kupalık hesabımdan daha ben olacak. Hmm, yani ilk beş yüze girenlere bir de ödül veriliyor. Ben girerim diye düşünüyorum. Katıldınız mı? E, katıldıysanız girer misiniz? Kaçıncı olursunuz sizce? E, yorumlara yazabilirsiniz. Burası çok vurdu. Evet, güzel. Herhalde bitti. Bitti diye düşünüyorum görev. Bitmediyse de yok artık. Güzel. Bitti abi. Şimdi bir liderlik tablolarından bakmak istiyorum. Savaşçılar diyeceğim. O altı yüz kırk dokuz. Neyse. Ee, o zaman bir oranını göstereyim ben size. yüzde iki e, görüyorsunuz. Okumama gerek yok. Bir şey çıksın ya. Lütfen çıksın. Hmm, o zaman açıyorum. Altın elli beş çıkmadı herhalde. Evet. Buradan on elmas geldi. Ee, büyük kutuyu da tekrar açtım. Ee, evet. Bitti herhalde. bin yüz kırk dokuz altın birikmiş. Hmm, bir aksesuar var mı diye baktım da bunlar önemsiz. Ee, arkadaşlar yeni bir Brawl Stars videosuyla daha bu kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.